ونصلي على رسول الكريم أم أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك على قلوب العزيز قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبي لا نبي بعدي أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بنقول أعوذ بالله من

Allah'a şükürler dilerim kendisi peygamber sesli adımla sallallahu aleyhi ve sellem Ebi Ubi'de bir şahit intip kalıbına alatlar var inşallah Amra adım amretti Sira destekim Sira destek harbi beşer Asrı gay şerefsiz yaşa basın

Şevan karadiliğine, tahe Düştü seyirciler, Huzur kayıp sallallahu aleyhi ve sellem'e Edeb-ülmen, babam gittir, giriyorum. Babam gittir, karımlar olur. Huzur kayıp sallallahu aleyhi ve sellem'e Sıkma babasın, dövülür. Şanlılar, idare edilir. Çeyiz şımar, huzur kayıp sallallahu aleyhi ve sellem'e Katliam'a, Bölman'a, Huzur kayıp sallallahu aleyhi ve sellem'e Sütun, muharat başı, Şeyh Şumayi sahibine huzur sallallahu aleyhi ve sellem herkese. Kahperten vakti hakaret etmem, sallallahu aleyhi ve Sabi der, basmukta derler. Amin. Dünyanın adı yaşlı, ruhumun çözümlü. Amin. Dünyanın adı azam çözüm başı. sallallahu aleyhi কর করেমতি পালেন লা লাল তি লালাল সানিলে স ম হাদয় আ ফতামর না আবিলা বা Hami şeşresi, hamar para, korunma bir aşkına, hamra babalar cebinde belediyede çağır. Havacık, muhammad, sallallahu aleyhi ve sellem, nefiyatı görme. Babalar cebine şeref verir Müslüman. Yaşına asum ve yaşına bençallah. Gebel <laughs> haval, <laughs> Allah'a sallallahu aleyhi ve sellem, egele şeşresi, hama taufü